Arkadaşlar merhaba. Ben yasak kalkar kalkmaz A V M'ye koşup alışveriş yapan, Starbucks'tan cool lime alıp Instagram'ında hikaye paylaşan babasının prensesi. Nasılsınız bakalım? Ben hiç iyi değilim. Dün gece mühendislik fakültesinden arkadaşlarla on iki saat süren FIFA turnuvası yaptık ve kişi başı üçer tane büyük boy pizza yedik. Yerimden kalkacak halim yok kısacası. Bugünkü ilk konumuz meclisin açılması ve mahalle bekçileriyle ilgili kanun teklifi. Bu kanun teklifiyle ne mi olacak? Hemen Anadolu Ajansı'nın internet sitesinin haberine bakıyorum. Haberdeki ilk madde şöyle. Düzenlemeye göre çarşı ve mahalle bekçileri görev bölgelerinde ve çalışma saatleri içinde kişileri, araçları durdurabilecek ve kimlik sorabilecek. Biliyorum bu konu daha önceden çok konuşuldu. Bu zamana kadar bütün bekçiler kimlik kontrolü yapıyordu. Kimse de bilmiyordu birkaç öncesine kadar böyle haklarının olmadığını. E abi hazır kimse bilmiyor. Neden bunu gündeme getirdiniz ki? Hazır kimse bilmiyor. Boş yere neden insanları bilinçlendiriyorsunuz? Paşa paşa kimliğimizi gösterirdik biz. Diğer madde şu, şiddet mağduru veya şiddete, istismara uğrama riski taşıyan kadın ve çocukları en yakın genel kolluk birimlerine teslim edecek. Umarım bu maddeden sonra herhangi bir kolluk kuvveti ya da mahalle bekçisi şiddet gören kadınları dayakçı kocaları ile barıştırmaya çalışıp evlerine yollamaz. Ailenin yıkılmasını kurtardık deyip sevap işledik diye düşünmezler umarım. Ayrıyetten haberde yazana göre bekçiler silah kullanma yetkisine de sahip olacaklar. Ama başka bir haber sitesine gördüğüm bir şey daha var bu haber ile ilgili. İleri haber nokta org'un yazdığına göre bekçilerin maaşı arttırılacak. Eğer böyle bir madde görüşülecek ise neden Anadolu Ajansı'nda bu yazmıyor? Büyük ihtimalle şöyle bir tepki verilmesinden korkuluyor.
Shut up and take my money.
İnternetten baktığım kadarıyla ilkokul mezunu olan bekçi dört bin üç yüz iki T L, lise mezunu olan bekçi dört bin üç yüz elli iki ile dört bin dört yüz elli beş arasında bir maaş alıyor. Ön lisans mezunu olan bekçi ise dört bin üç yüz elli yedi ile dört bin dört yüz lira arasında bir maaş alıyor. Abi bence direkt düz altı bin olsun her bekçinin maaşı. Herhangi bir şekilde fark olmasın İlkokul, lise, üniversite mezunu diye. Uzun sürede maaş artması talebi de olmaz. Hem bizim kafamız rahat olur, hem meclis daha önemli konularla uğraşır, hem bekçilerimiz görevini daha iyi şekilde idare eder. Benim anlayamadığım konu ise şu. kırk sekiz gündür biliyorsunuz ki meclis kapalı. kırk sekiz gün aradan sonra açılacak mecliste konuşulacak daha önemli bir konu yok mu? Hadi ne bileyim, sağlık ile ilgili olur. Pandemi sürecinde zarar etmiş ya da iflas etmiş esnaflarla ilgili bir düzenleme olur.
Bilemeyiz. Neyse. Sonuçta devletimizden iyi bilecek halimiz yok ya. Konuşmak istediğim diğer konu ise yeni bir seri yapmayı düşünüyorum. Serinin adını ya Yaprak gibi filmler koyacağım ya da Ayın Yaprak gibi filmi koymayı düşünüyorum. Bu format ile birlikte ayda bir elimden geldiğince iğrenç bulduğum, leş bulduğum filmleri yorumlayacağım. Ardından puanlayacağım. Konuşmak istediğim diğer konu ise yeni bir seri yapmayı düşünüyorum. Serinin adını ya Yaprak gibi filmler koyacağım ya da Ayın Yaprak gibi filmi koymayı düşünüyorum. Bu format ile birlikte ayda bir elimden geldiğince iğrenç bulduğum, leş bulduğum filmleri yorumlayacağım. Ardından puanlayacağım.